Evet, ÖSYM'nin kalemiyle bir giriş yapmak istedim. Buna devam etmeyeceğim açıkçası. Dilerim kulaklığım oradan buradan zırt pırt çıkmaz. Neyse. Hızlı bir hafta sonu denemesi cevap anahtarıyla birlikteyiz. AYT denemesi olabildiğince yine hızlı bir şekilde cevap anahtarı oluşmaya çalışacağız. Umarım kulaklığım da kameraya çıkmıyordur. Çünkü şu an göremiyorum. Derinliği sabit dalga lehinde eşit frekanslı çalışan noktasal K1 K2 dalga kaynaklarının oluşturduğu lambda dalga boylu dalgaların gelişim deseni şekildeki gibidir diyor. Desende düz çizgiler tepe çıkmıyormuş ya. <laughs> Kesikli çizgiler çukur kısımlarını gösterdiğine göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi şu A noktasına baktığımız zaman bu A noktası bir çukur bir tepe denk gelmiş. Dolayısıyla burası bizim için ne olacak? Düğüm noktası olacak. Burası bir tepe tepe, bir tepe tepe nedir ya? Tepe tepe katar. Burası çukur çukur katar. Şu ikisi de bizim için katar olmuş oluyor. Buna göre noktalar arasındaki yol farkı. Şuna bir bakacağız birazdan. A noktası titreşimsiz bir noktadır demiş. Evet, düğüm noktası böyledir. Doğru bu. Şimdi yol farkını nasıl buluyoruz? Bakalım nasıl buluyormuşuz. B için bulalım. Şuradan başlayacak olursak 1, 2, 3, buçuk lambda demiş. 3,5 lambdayı yazalım. Daha sonra buradan baktığım zamansa 1,5 lambda geliyor. Çıkarttığım zaman bana buradan 2 lambda gelmiş oldu. Bunun yol farkı 2 lambda kadarmış. C'ye bakalım. C'ninki de 1, 2, 3. Şuraya bakalım. 1, 2, 3. Katar 0. Katar üzerindeymiş. A'ya bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, buçuk. Bu da yarım. Dolayısıyla yol farkı en fazla olan B. C'nin ise yol farkı 3 lambdadır demiş. Bu yanlış gelmiş oluyor. Cevap 1, 3. Yandaki soruya baktığımızda M kütleli bir cisim duvara doğru F kuvveti uygulanarak şekildeki bir dengede tutuluyor. Cismin ağırlığı F kuvvetine eşittir. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi dengede olduğuna göre bunun aşağı doğru MG'si var. Yukarı doğru da bir sürtünme kuvveti var. Dolayısıyla sürtünme kuvveti bizim için neye eşit şu an dengede olduğuna göre? MG'ye eşit. Cismin ağırlığı F kuvvetine eşittir demiş. Hayır. Peki sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk biz normal şartlar altında? K çarpı N'den. Buradaki N yüzeyden cisme dik uygulanan tepki kuvvetiydi. Tepki kuvvetimiz bizim F'ye eşit. Cismin ağırlığı F kuvvetine eşittir demiş. Bu yanlış bizim için. Sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşittir demiş. Doğru. F kuvveti arttırırsa cisme etkilenen sürtünme kuvveti artar demiş. Ağırlığa eşittir. Dolayısıyla bu da gitmiş oldu.
Geldik bu iki soruya. Kütleleri M, 2M, 3M, 4 falan <laughs> şekilde ben ilerliyorum. Buna göre L cismi M cismi uyguladığı kuvvet, etki kuvveti F olduğuna göre L'nin M'ye uyguladığı F'ymiş. Buna göre diyor duvarın M'ye uyguladığı nedir diye soruyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şu ikisinin bunu uyguladığı F'ymiş. Yani kütleleri M, 2M, 3M olduğunu düşünürsek hani F eşittir M çarpı A diyoruz ya, sistemin ivmesi aynı oluyor. Burada 3M'in uyguladığı kuvvet F kadarmış. Şimdi duvarın uyguladığı ise bunların üçüne birden uyguladığı olacak. Üçünün duvarı uyguladığı, duvarın bunları uyguladığına eşit olacak. Dolayısıyla eğer ki bu benim için F kadarsa üçünün birden uyguladığı 6M kütle olacağı için bu da 2F kadar olacaktır. Diğer soruya bakacak olursak diyor ki hava direnci önemsiz olduğu ortamda yatay V0 hızıyla atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek yere çarpıyor demiş. Buna göre x1 x2 oranı nedir diye soruyor. H 3H dersek burada 2T süre var. 3H 5H geliyor. O zaman burada 1T süre var. X1 yolunu 2T sürede almış. Yatay hızı çarpı süre 2T. X2 yolunu ise T sürede almış. X2 V0 yatay hızı çarpı T dediğim zaman bana buradan 2 geliyor. L teline etkiyen manyetik kuvvet şekildeki gibi olduğuna göre hangileri doğrudur diye soruyor bana. Şimdi tek tek baktığım zaman bunların her biri birer telmiş. Sayfa üzerinde dik tellermiş. O zaman şöyle olması lazım. Yani bunun bunu çekmesi lazım. Bunun da bunu çekmesi lazım ki böyle bir sistem ortaya çıksın ki zaten şöyle bir şey var. Bunun kısa yolu vardı. Eğer tellerden aynı yönde akımlar geçerse birbirlerini çekiyorlardı. Çeker diyecektik. Demek ki bunun hepsine aynı yönde akım geçiyor. Ya içeri doğru ya dışarı doğru. Hepsinden aynı. KLM tellerinden geçen akımların yönü aynı bir yönlüdür demiş. Doğru. M teli serbest bırakılırsa artı Y yönünde hareket eder. Bu da bunu çekecektir. Bu da bunu çekecektir. Dolayısıyla bileşkesinden artı Y yönünde hareket eder. Doğru. Şimdi bununla alakalı birazdan bir şey daha söyleyeceğim. Son şıkla beraber. K ve M tellerinden geçen akım şiddetleri eşittir demiş. Şimdi bu doğru. Neden? Çünkü uzaklıklar aynı. Değil mi? Şu D uzaklığı, bu D uzaklığı aynı. İkincisi bileşke vektör eşit açı yapmış her iki vektörle de bunların uyguladığı. Dolayısıyla demek ki bunlardan geçen akımların hepsi birbirlerine eşitmiş ve dolayısıyla bunların ikisi de bunu eşit büyüklükte kuvvete çeker ve tam ortadan artı y'den hareket etmiş olur. Bir önceki öncüyle de bakacak olursak. Diğer soruya baktığımızda onun oluşturduğu elektriksel alan şiddeti E, elektriksel potansiyeli de V'dir demiş. Buna göre hangileri söylenebilir? En sevdiğim sorulardan bir tanesi. Bir defa potansiyel değişmez. Neden? Çünkü potansiyel skalerdir. K, Q bölü R'yi yazarsın, toplarsın, çıkartırsın. Baktığın zaman hepsi yarıçap. Yine buraya geldiklerinde yarıçap kadar uzaklıktalar. Hiçbir şey değişmemiş. Aynı işlem çıkacaktır. Ancak elektrik alana bakacak olursak, elektriksel alana bakacak olursak ya da Şimdi O noktası için baktığınız zaman artı bu noktayı itecektir. Bu artı da bu noktayı itecektir. Zaten eşit büyüklükte olduğu için sıfırlanacak. Eksi de bu noktayı çekecektir. Yani aşağı doğru bir tane yükün oluşturduğu bir vektör çıkıyor. Buraya baktığınızda ise artı bu noktayı itecek, artı bu noktayı itecek, eksi bu noktayı çekecek. Yani böyle kök 5'lik bir vektör ortaya çıkmış oluyor. İlk duruma göre ne yapmış bu? Artmış. Sözel bir sorumuz var. Diyor ki atom altı parçacıklar ve günlük yaşamda uygulama alanlarını araştıran Ziya aşağıdaki sonuçlara ulaşıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Röntgen cihazı sağlık alanında kullanılan düşük enerjili bir parçacık hızlandırıcı. Aslında bu doğru. Yani X ışınlarını ne yapıyor? Hızlandırarak orada yani onlar biraz daha parçacık boyutunda biliyorsunuz ki. Ekrana düşürüyor. Aslında asıl amaç o. Dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısı İsviçre'de CERN'de konulmaktadır. Leptonlar, kuarklar, atomlar oluşturan temel atom altı parçacıklar. Evet, bunlardan daha küçük bölünebilen parçacıklar bizim için yok. Şekildeki düzenek serbest bırakılıp Y cismi H kadar aşağıya indiğinde demiş. Eğer ki Y cismi H kadar aşağıya inerse, bakın buradaki ip gerilmesine T dersem aynı ip üzerine gerilmeler aynıdır T. Aynı ip üzerine gerilmeler aynıdır T. Burası her ikisini birden taşıyordur. Burası 2T olur. Eğer T H kadar aşağıya inerse 2T H bölü 2 kadar yukarıya çıkar. İşler eşit olması lazım. Ya da işler eşit olmalı ya da ip gerilmeleri ters orantılı olacak deyip aklınıza tutabilirsiniz. Buna göre diyor X ve Y cismi arasındaki uzaklık 3H bölü 2 kadar olur diyor. Evet, topla 1,5 oluyor. X cismi H kadar yukarı çıkar demiş. Gitti. L makarası ile K makarasının eşit tur sayıları atar demiş. Zaten bir defa çevreleri aynı değil. O yüzden bu da gitmiş oldu. Cevap Bursa geliyor. Güzel bir soru. Sürtünmesi yatay düzlemde aynı yönde V1, V2 hızlarıyla şekildeki gibi hareket eden X ve Y cisimleri bir süre sonra çarpışıyor demiş. Çarpışmadan sonra cisimlerin toplam kinetik enerjisi korunduğuna göre. O zaman merkezi esnek bir çarpışma yapması lazım. Kinetik enerji sadece esneklerde korunuyor çünkü. Merkez sebebi de aynı yönde olmasından kaynaklı. Buna göre hangisi yanlıştır? Kesinlikle yanlıştır diyor. Cisimler birlikte hareket etmiştir diyor. Esnek olmayan çarpışmada kinetik enerji korunmaz. Bir defa 2 bizim için kesinlikle yanlış. Çarpışmadan sonra X cismi V2, Y cismi V1 hızlı hareketini sürdürüyor. Şimdi buradan sonra biraz mantık üretmemiz lazım. İlk durumdaki kinetik enerjilerinin birbirlerine son durumdakine eşit olabilmesi için bir defa şöyle bir durum var. Hızlarını değiştirip, yani burada kütleler aynı olup hızlarını değiştirdiği zaman eşit olduğunu görüyoruz. Kinetik enerjilerin değişmediğini görüyoruz. Demek kütleleri aynısı hızlarını yer değiştirmişlerdi. Bu olabilir mi? Yani olabilir. Kesinlikle yanlıştır diye soruyor. Çarpışmadan önce X'in momentumu Y'ninkinden büyüktür demiş. Öyle olmasa zaten buna nasıl yetişecek? Hani öyle de düşünebilirsiniz. Kesinlikle yanlıştır için. Bunlar da olabilir. Cevap Bursa gelmiş oluyor benim için. Buna baktığımızda Fotoelektrik olayla ilgili hangileri doğrudur diyor. Metal yüzeyinden kopan elektronun kinetik enerjisi metalin eşik enerjisine bağlıdır. Yani bir foton bir enerjiyle gelip eşik enerjisine bir haraç ödedikten sonra, fotoelektrik olay videoma bakabilirsiniz. Ödedikten sonra kalanını da elektronun cebine kinetik enerji olarak harçlık olarak bırakıyor. O yüzden ona bağlı olmuş oluyor. Doğru. Işığın tanecik yapıda olduğunu ortaya koymuştur. Yüksek enerji elektronların metal levhadan elektron sökmesi olayıdır. Yüksek enerji olması yeterli mi yoksa bağlanma enerjisinin yenmesi yeter mi diye düşünecek olursak cevap 2 ve 3 gelmiş olur. Güzel iki soru daha. Yatay virajdaki viraja V süratiyle giren otomobil viraja dönerken savrularak dışarı doğru kayıyor. Demek ki sürtünme kuvveti daha büyük gelmemiş burada. Otomobil viraja güvenli bir şekilde dönebilmesi için hangileri yapılabilir diyor. Aynı viraja, aynı süratle viraja dış kulvardan dönmek demiş. Bu yarıçapı arttırır. Dolayısıyla merkezci kuvveti azaltacağı için bu olabilir. Otomobil ve yer arasındaki sürtünme katsayısını artacak. Yani kuvvetin burada demiş ki otomobile ağırlığını arttırmak için yük koymak. Kütlenin hiçbir önemi yoktu. Bunu özellikle dile getirmiştik. Çünkü şu yukarıyı göremiyorsunuz herhalde. Şuradan başlayalım. Sürtünme kuvveti merkezci kuvvete eşit olması durumunda, hani burayı yine güvenli bir şekilde alabiliyordu. K çarpı M çarpı G. Burada bizim için mv kare bölü R eşit olduğunda m'lerin gittiğini görüyorduk. Bunun hiçbir önemi yoktu. Cevap Ceyhan geliyor. Burada Ali ve İhsan eşit bölmeli çubuk üzerine şekildeki konumlardan V ve 2V hızla hareket başlıyor. Ali'nin ağırlığı İhsan'ın ağırlığının 2 katıdır. O zaman şuna 2G, buna G diyelim. Buna göre İhsan çubuğun ucuna ulaşana kadar basküle dokunan değerler için hangisi olabilir? Olabilir şıklardan gidilirdi. Şimdi bunun ağırlığı daha fazla olduğu için buradaki baskülün buna göre 2 kat daha fazla göstereceğini düşünüyorsunuz değil mi? Yani burada 2 kat daha fazla olan şıkları baktığınız zaman hangisi var 2 kat daha fazla? Bursa ve Denizli var. Zaten buradan bir şeyin eksik olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten diyor ki bak bu da 2V hızla gidiyor. Tamam, bunun ağırlığı daha fazla ama bu da bu basküle daha önce varacak. O yüzden herhangi bir andaki durumlarına baktığımız zaman ikisinin eşit gösterme ihtimalleri daha yüksek. Proje ödevi olarak indüksiyon akımının oluşmasını araştıran Veysel aşağıdaki düzeneyi hazırlıyor. Veysel ödev sunumuna şu ifadeleri yazıyor. Mıknatısın alanını makaradaki etkisini değiştirdiğimiz anda indüksiyon akımı oluşmuştur. Mıknatıs sağa doğru çekildiğinde ampul yanmaya başlamış. Makara ve mıknatıs aynı anda aynı hızla sola çekildiğinde ampulün nokta nokta olduğu gözlemlenmiştir. Bir defa bu mıknatısın neyi olacak, neden etkileniyor? Manyetik alandan etkileniyor. Şimdi mıknatısı sağa ve sola doğru çektiğiniz zaman hızda, yani bir şey değişiklik olduğunda buradaki akıdaki değişiklik oluyor. İçeriden geçen manyetik alan çizgi sayısında. Buradaki ampulün yandığını gözlemliyoruz. Ama burada diyor ki makara ve mıknatıs aynı anda aynı hızla sola çekildiğinde, ikisini de aynı anda aynı hızla çektiğiniz zaman bir değişiklik olmayacaktır, bir fark oluşmayacaktır ve dolayısıyla ampul bizim için sönecektir. Yani burada bir fark, değişiklik olması gerekiyor.
Evet, son sorumuz. Heyecanlıyız. Parktaki salıncakta sallanan Ayşe, bir tane salıncak varmış. Bu salıncakta sallanan bir Ayşe varmış. Ayşe yan bisiklet yolunda sabit hızlı bisiklet süren Ali'ye bakıyor. Burada bir tane bisikletli Ali var. Şu bisiklet. <laughs> Geriye doğru bir dakika bakıyor. Salıncak öne doğru giderken bir an Ali'yi duruyormuş gibi görürken geriye doğru giderken çok hızlı gidiyormuş gibi görüyor. Demek ki bir an bu tarafa doğru giderken aynı hızda görecekler birbirlerini. Orada gözüktü mü? Şöyle, şöyle yazdım. Aynı hızda gidiyorlarmış, duruyorlarmış gibi görecekler. Buna göre yorumlanan hangileri doğrudur? Salıncak öne doğru giderken Ali ve Ayşe'nin hızları bir an eşit olmuştur. Geri giderken, şimdi geri giderken de şöyle olacak. İleri doğru ve geri doğru ve bağlı hızdan 2V birbirlerinin hızlarını 2V görecekler. 2 kat daha fazla. Yani hızlarının toplamı kadar görecekler diyor. Doğru. Salıncak hareket ederken Ayşe'nin Ali'yi gördüğü hızın büyüklüğü sürekli değişir. Yani evet, sürekli olarak aktif işte öne geldiği zaman farklı, geriye doğru gittiği zaman farklı, bağlı hız sürekli farklı gösterecektir. Dolayısıyla bu denememizin de sonuna gelmiş olduk.